Selam dostlarım, bu kaydı videonun render'ı bittikten sonra alıyorum ve açıkçası geçen videoma gelen yorumlar ve beğeniler gerçekten güzeldi. Bir anda sıfırdan o kadar yükseğe çıkabilmek beni gerçekten aşırı mutlu etti. Kimine göre çok yüksek, kimine göre çok düşük. Bu çok önemli değil ama gerçekten desteklerinizi görmek beni aşırı mutlu etti. Bunun için teşekkür ederim. Neyse, lafı çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Geçelim videomuza. Selam. Atletik, bombastik, atik, sonunda tik olan her şeye sahip adamınız geldi. Bugün yaparken bolca eğlendiğim bir montaja göz atacağız. Umarım siz de eğlenir ve keyifli zaman geçirirsiniz. Başlamadan önce videoyu beğenir ve abone olursanız sevinirim. Hadi iyi seyirler.
Tam ekran.
Biz buradayız.
Bana para ver. Silindi.
Ananı sikeyim.
Çaydanlık.
Ananı avradım.
Bir düşman kaldı.
25 vurdum onu.
Ah be tatlım.
Nice.
Amına koduklarım.
Helalsin.
Altına belayı, altına belayı.
Geldi geldi. Kanka
Bombası. Düşman düştü.
Al flash'ını attım, bakma. Flash'ını baktım bak.
Long'da o
Onu da sikeyim.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi.
Bir düşman kaldı.
Ah! Kahve döküldü.
Orada Chamber. Chamber orada.
Reis
Okan arka Okan.
Ayakta kalan
İstiyorsunuz.
Aa aa.
Av başladı. Adios.
Yapıştır.
İçeride kaldım yalnız.
Ne görecekler ki? Şimdi çürü.
We must stay focused, brothers. We must stay focused.
Çekilin yoldan. Reis
We have green spice, blue spice, purple spice, grey spice, more blue spice. We can take credit cards.
Reyna senin iki el belan var, Jet'in bir el belası var ha ben sana diyeyim. Var Jet'in bir el belası var ha ben sana diyeyim. Jet'in bir el belası var ha ben sana diyeyim. Jet'in bir el belası var ha ben sana diyeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi siktim ananı.
Oha! Geliyor. Geldi bir.
Bay bay. Bir düşman kaldı.
Kerem Kerem Kerem.
Kafalara dikkat. Spike B'de düştü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Dostlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir ve yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm oluşturabilmiştir. Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmezseniz <clears throat> neyse işte, hadi sağlıcakla kalın dostlar.